Farkında olmadan bir iklim savaşına maruz kaldığını belirtmektedir. Öyle ya, daha önceleri çöl olarak bilinen ülkeler bulut tohumlama teknolojisiyle artık gölleşirken, yeşerirken geçmişte dört mevsimi yaşadığımız gölleriyle, akarsularıyla cennet olan ülkemiz artık çölleşmektedir. Adeta parayı verenin yağmura, suya kavuştuğu bir dönemi yaşıyoruz. Peki bu durumda küresel bir ısınmadan mı bahsetmek daha doğru olacaktır, yoksa iklim savaşlarından bahsetmek mi? Burada yorumları size bırakmak istiyorum. Özetle, gökyüzü toplumların sınırlarını tanımayan en ortak mirastır. Binlerce yıldır yağmuruna şükrettiğimiz bulutlar topraklarımızın bereket kaynağı, sofralarımızın güvencesi olmuştur. Ancak bugün bilim adı altında yapılan müdahaleler gökyüzünün dengesini değiştirmektedir. Bulut tohumlama teknolojileriyle yağmur bir yere yönlendirilirken başka bir ülkenin hakkı elinden alınabilmektedir. Bulut hırsızlığı olarak da adlandırılan bu durum yalnızca bir teknik mesele değil, doğrudan gıda güvenliği ve bir milli güvenlik meselesidir. Bir milletin bereketinin bir başka milletin kaybı olmasına asla müsaade edilmemelidir. Yine stratosferik aerozol enjeksiyonu adı altında gökyüzüne toz parçacıkları bırakılarak güneş ışınları engellenmekte, iklim üzerinde deneyler yapılmaktadır. Fakat bu deneylerin hangi ülkenin yağmurunu keseceği, hangi toprakları kuraklığa mahkum edeceği bilinmemektedir. Türk milleti olarak bizler bu gelişmeleri kaygıyla izliyoruz. Çünkü biliyoruz ki Anadolu'nun tarlasında yetişen buğday, Karadeniz'in yağmuru, Toroslardan süzülen su yalnızca bize değil, gelecek nesillerimize emanettir. Bu emaneti korumak, milletimizin hakkını savunmak, devletimizin ve hükümetimizin görevidir. Gökyüzüne müdahale eden hiçbir teknoloji uluslararası şeffaflık ve adalet ilkelerinden bağımsız olamaz, olmamalıdır. Her türlü küresel iklim mühendisliği girişimleri uluslararası denetim mekanizmaları altında şeffaf biçimde yürütülmelidir. Türkiye taraf olduğu ENMOD Sözleşmesi'ni bir an önce imzalayıp onaylamalı, hava modifikasyonu, adli meteoroloji ve askeri meteoroloji alanlarında çalışmalar yapıp denetim mekanizmalarını derhal devreye sokmalıdır. Bu süreçte şeffaf, bilimsel ve denetime açık bir sistem kurulmalıdır. Son olarak yaşanan bu tarihsel hava modifikasyonu faaliyetlerinden de anlaşılacağı üzere bilgi sahibi olmadan ahkam kesen bir takım kitleler bunları popülist birer söylem, birer komplo teorisi olarak yaftalamakta. Yakın geçmişte bu konulara şu anki teknolojiyle bunları yapmak mümkün değildir diyen bazı gazetecilere ya da bilimum araştırmacılara bin sekiz yüz doksan bir tarihli yağmur yağdırma metodu isimli patent ile bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli uçaktan duman bulutu oluşturma patentini iyi incelemelerini tavsiye ederim. Yine General Electric'ten Irving Langmuir ve Vincent Schaefer'ın kuru buz ve gümüş iyodür kullanarak ilk başarılı bulut tohumlama deneylerini ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerika Savunma Bakanlığı destekli Project Cirrus ile kasırga yönlendirme deneylerini araştırmaları faydalı olacaktır.